Hayır. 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 Ya hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Abi kardeş kavga mı ediyorsunuz?
Hayır.
Miraç.
Hayır. Hayır. Hayır.
Berat. Miraç kavga mı ediyorsunuz annem? Ne oldu?
Hayır.
Oy. Miraç bırak abi ödevini yapsın.
Hayır.
Miraç.
Hayır.
Miraç Aras.
Hayır. Hayır.
Hayır, o da hayır diyor bak.
Hayır. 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 Hayır.
Aras, pes ettin. Aras. Çok kavga ettin mi abinle?
Yaşayacaksın.
Anneciğim. Aras. Kafanı vuracaksın annem. Aras.